Şimdi İsrail'e 14 kilometre kalmıştı.
Kilometre. Hayır, Gazze'ye.
Gazze'ye, özür dilerim. Gazze'ye 14 kilometre kalmıştı. Mikeno gemisi yeni gelişmeler olunca an be an sizinle paylaşmaya devam edeceğiz sevgili izleyiciler.
Gazze karasularına ulaştı Mikeno gemisi, onu da tekrar edelim. Gazze karasularına ulaştı ve karaya ulaşmasına da çok az bir zaman kaldığını tahmin ediyoruz. Tabii başlarına herhangi bir olumsuz durum gelmezse. Bir yandan da bu saat dilimimiz içerisinde geçtiğimiz dakikalarda bağlanmıştık. Aktivistlerle irtibat kurmaya çalışacağız. Bir bağlantı yapmaya çalışacağız. Sinan hazır mı? Sinan Akılotu aktivist şu anda Gazze'ye doğru ilerliyor. <coughs> Akdeniz sularında hazır. Son durum nedir Sinan Bey?
Ve hala dümende misiniz?
Yani şu anda yaklaşık 155 milimiz kaldı. İlerleyişimiz devam ediyor. Biz tabii filonun en gerisindeydik. Dün akşamdan o baskından kurtulan birkaç gemi Gazze sularına çok yaklaştı şu anda.
Evet.
Sistemden de görebiliyoruz.
Sinan Bey, ben aslında onu sormak istiyorum size. Şimdi Mikeno gemisinin Gazze karasularına girdiğini az önce duyurduk izleyicilerimize. Tabii bu sizde nasıl bir heyecan oluşturdu? Bunu da merak ediyorum açıkçası.
Ya sabırsızlıkla bekliyoruz. Yani şu anda tabii Gazze'de bizi umutla bekleyen bir mazlum topluluğu var. Evlatlar var, anneler var. Yani onlarla kucaklaşmayı şu anda herhalde her şeyden daha fazla istiyorum.
Çünkü surda bir delik açıldı diyebiliriz.
Yani Cenab-ı Hak
Mikeno gemisinin, Mikeno teknesinin ulaşmasıyla beraber bir ihtimal ortaya çıktı.
İnşallah yani Şu anda baskından kurtulan 11-12 gemi var. Sabahleyin de bir iki tanesini tekrar yakaladılar. Yani sistemden gördüğümüz kadarıyla bir 12-13 gemi oraya doğru gidiyor. Biz de artlarındayız. Yani inşallah abluka kırılacak, öyle gözüküyor.
Sinan Bey, sizin iletişiminiz var mı Mikeno gemisiyle?
Yok, yani fiziksel olarak yok, sistem olarak gemilerin birbirini gördüğü bir sistem var.
Anladım. Yani konuşamıyorsunuz.
Belki de muhtemelen siz de onu takip ediyorsunuz.
Evet.
Yok, konuşamıyoruz.
Anladım.
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi geçtiğimiz dakikalarda biz biraz konuştuk kendi içimizde. Özellikle bu ablukayı kırmak için İsrail'in, katil İsrail'in donanmasındaki unsurları oyalamak için bir strateji üzerine çalışma oldu mu? Filo kalkmadan önce buna dair bir çalışma veya bir strateji masaya yatırdınız mı Sinan Bey?
Yani Tunus'ta tabii yaklaşık 10 gün süren bir eğitim oldu. Yani tabii böyle hani teknik olarak donanma şöyle gelirse biz böyle yapacağız, işte şu drone şu kimyasal atar, şu drone şöyle yapar diye bir eğitim aldık işin doğrusu. Ama tabii böyle ve şu kararlılıkta oldu herkes. Ne olursa olsun neticede teslim olmayacağız. Yani tabii ki gemilere çıkış yapılınca teröristler o noktada müdahale edilince filonun genel insani boyutunu tehlikeye düşürecek bir müdahale etmeyeceğiz. Ama yani öyle hemen kolayca da pes etmeyeceğiz dedik. Ve birçok şey de birçok senaryo da konuşuldu. Ama donanmayı atlatacak. Şimdi ben şunu ifade edeyim. Yani Cenab-ı Hak isterse lütfeder, gözleri kör olur, geçer gideriz. Yani bu noktada Cenab-ı Hakk'a sığındık ve gidiyoruz. Şu anda ne olacak onu da tam bilemiyoruz işin doğrusu.
Sinan Bey, siz yola çıkarken bu filonun hangi teknesinin nerede duracağı, ne zaman yola çıkacağı falan planlandı mı? Yani siz özel olarak arkadan mı gelecektiniz, önde gidecek tekneler belli miydi, yoksa bu rota içinde değişiklik mi gösterdi?
Yok, yok, yok. Yani öyle şimdi normalde güzergah belliydi zaten. Yani Tunus, Sicilya Adası, Girit Adası ve oradan Gazze, bu ana güzergah belliydi. Ama filo toplu hareket edilmesi planlanmıştı. Biz bir arızamızdan dolayı böyle bir günleri de kaçırdık. Gerçi şu anda 5-6 gün önce bir arıza verdi motorumuz. Ondan dolayı biraz geri düştük. Yani her şeyde bir hayır var. Belki geri düşmemiz de daha hayırlı olacak. Şu anda arkadan kimsenin dikkatini çekmeden girmiş olacağız. Yani strateji olarak filonun bütün olarak hareket etmesi konuşulmuştu. Ama Cenab-ı Hakk'ın planı var, o plan işliyor. İnşallah Rabbim lütfeder. Yani şu anda böyle giderse biz yarın sabah Gazze sularına girmiş olacağız. Daha doğrusu Gazze limanına yanaşmış olacağız.
Evet.
Herhangi bir müdahaleyle karşılaşmazsak yani.
İnşallah yolunuz açık olur. Gerçekten çok büyük bir misyonu üstlendiniz. Dünyanın, insanlığının yükünü sırtınızda, omuzlarınızda taşıyorsunuz. Sizinle beraber olmak isteyen ben milyonlarca insan olduğunu düşünüyorum. Mesajlara da baktığım zaman izleyicilerimiz size çok fazla destek mesajında bulunuyorlar. Çok dua ediyorlar. Muhakkak siz de bunu hissediyorsunuzdur. Çünkü hakikaten hani sizin yerinizde olmak isteyen bence milyonlarca insan var ki onlardan bir tanesi de benim Sinan Bey.
Ben de aynı şekilde.
Olmak da istemiştim. Burada bu yoğunluğu, bir taraftan bu sorumluluğu da taşımak size nasipmiş. İnşallah herhangi bir problem yaşamadan Gazze'ye ulaşır ve o çocukların yüzündeki sevinci canlı canlı gözünüzde görürsünüz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Yani ben tekraren aracılığınızla şunu bir kez daha vurguluyorum. Tabii Sumud filosu bir araç. Esas amaç Gazze'deki alçakça zulmün bitmesi. Bunun hiçbir zaman hani Sumud filosu odağında olmaması lazım. Sumud filosu gündeme getirdi. Yani halkları ayağa kaldırdı belki. Daha doğrusu vesile oldu. Ama devletlerin ayağa kalkması lazım. Özellikle ABD'nin başını çektiği yeni bir manda planını bu tuzağa düşürmemesi lazım. Onu özellikle ifade etmek istiyorum. Gazze'nin geleceğini yalnızca Gazze'lilerin karar vereceği, özgür bir Gazze, koşulsuz özgür bir Gazze'nin mutlaka herkes tarafından istenmesi, bunun üzerinde durulması lazım. Ve son olarak şunu ifade edeyim. Yani bu insani çabalar muhakkak ki değerli ve önemli ama neticede gerçekten sadece güçten anlayan İsrail'e artık elle müdahale edilmesi lazım. İslam ülkeleri, başta ülkemiz başta olmak üzere bu sorumluluğu artık alması lazım. Çok çok geçti. Bir de son olarak şunu ifade edeyim. Yani bizim topu taca atmaya hakkımız yok. Filistin bizim yönetimimizdeyken manda yönetimine düştü. Yani bizim himayemizde, bizim ecdadımızın himayesindeyken esir düştü. Dolayısıyla bu noktada en başta sorumluluk da ülkemize düşüyor. Ben Mehmetçiğimizi gönülden donanmamızı Gazze'de görmek istiyorum. Cenab-ı Hak zalimleri bizim elimizde bertaraf etsin diyorum.
Çok teşekkürler Sinan Bey.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Yolunuz açık olsun. Dualarımız sizlerle.
Yolunuz açık olsun.
Veda edelim şimdilik.
Şimdi tabii yani Türkiye'nin bu zaman dilimine kadar Gazze meselesiyle ilgili yaptığı, Filistin'le ilgili yaptığı çabaları anlattık, yazdık. 1994-2024 arasında yaklaşık 40 milyar dolarlık bir ekonomik yardım ve bunun yanı sıra tabii diplomasi alanında ciddi bir mücadele veriyor Türkiye. Hem Filistinlileri hem Gazze'lileri zor duruma diplomatik olarak düşürmeden bir çıkış yolu arıyor elindeki mevcut imkanlarla. İşte bugün de bahsettik, Katar'da Hamas yetkilileriyle görüşüp oraya bir nefes aldırıp en azından açlığın silah olarak kullanılmasını devre dışı bırakıp İsrail'e karşı güvensizlik ortamının yüksek olması durumunu da göz önünde bulundurarak İsrail'in elinde bir koz vermeme stratejisini de hayata geçirmeye çalışıyor diye düşünüyorum.
Bunu takip